Merhaba arkadaşlar. AK Parti Ankara İl Gençlik Kolları Çevre Şehir ve Kültür Başkanlığı olarak GeçmiştenGeleceğeBaşkent adlı tanıtım serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Başkentimizin tarihsel ve kültürel dokularını hemen hemen her sokak başında anımsayacağımız Hamamönü'nde ilk olarak Saat Kulesi ve meydan bizleri karşılıyor. Restorasyonu tamamlanan eski Ankara evlerinin ihtişamı eşliğinde sakin sokaklar arasında ilerliyoruz. İşte karşımızda Taceddin Sultan Camii ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı Mehmet Akif Ersoy Müze Evi. Müzenin manevi iklimini iliklerimize kadar hissediyor, hemen ardından tarihin bıraktığı izleriyle mezar taşları ve merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun kabri ile bu topraklarda nice kahramanlık öykülerinin yattığını bir kez daha hatırlıyoruz. Kuruluş yıllarına şahitlik eden, zamanın milletvekillerinin, yazarların, aydınların ve gazetecilerin ikamet ettiği bu daracık sokakların tarihi aralanan kapılarının ardında 450 tarihi yapı ile Cumhuriyet döneminin sosyal yaşamının teneffüs etme imkanına kavuşuyoruz. Aslına uygun olarak tarihe meydan okuyan dergah kapısı Mehmet Akif Ersoy Parkı'na açılırken devamında Sarıkadı Camii, Hacı Seyit Camii ve Mehmet Çelebi Camii gibi tarihi nakış nakış işleyen ustalarımızın dokuduğu eserleri görme imkanını buluyoruz. Hamam arkasına geldiğimizde ise Ankara'nın en eski tarihi eserlerinden birisi olan 2. Murat'ın kadı askeri olan Celalettin Karacabey İbni Abdullah tarafından yaptırılan Karacabey Hamamı ile karşılaşıyoruz. Geçmiş ile geleceğin, tarih ile modernliğin kaynaştığı Hamamönü'ne bir başka Ankara sonbaharında görüşmek üzere veda ediyoruz.